Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey gökleri ve yeri kusursuzca yaratan, kudreti sonsuz olan Rabbimiz! Ey kalplere huzur veren, dertlere derman olan, şifa kapılarını sonsuz rahmetiyle açan Şafi olan Allah'ım! Sana sonsuz hamdü senalar ederiz. Bize sağlık ve afiyet nimetini bahşettiğin için şükürler olsun. Güçsüz ve aciz kullarının ellerini açıp sana yönelmesinden daha güzel bir sığınak yoktur. Bizler de acziyetimizi ve zaaflarımızı bilerek sonsuz kudret ve merhametine sığınarak dualarımızı sana arz ediyoruz. Ya Rabbi, sen ki darda kalana yardım eden, yaralı kalplere merhem olan, şifayı dileyenin duasını işitensin. Ey Rahman, Rahim, Şafi olan Allah'ım! Bütün dertlerimizin, sıkıntılarımızın, hastalıklarımızın şifasını ancak sen verebilirsin. Kalplerimizdeki huzursuzluğu, bedenlerimizdeki rahatsızlıkları, içimizdeki korku ve kaygıyı rahmetinle ve merhametinle gider ya Rabbi. Gönüllerimize ferahlık, bedenlerimize sağlık, ruhlarımıza huzur ihsan eyle. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, ailesine ve ashabına olsun. Onun sünnetinden ayrılmayan, sabır ve tevekkülle sana yönelen kullarından eyle bizleri. Sen ki, dua edin, size cevap vereyim buyuran Yüce Rabbimizsin. Ellerimizi sana açtık, kalplerimizi sana yönelttik. Dualarımızı kabul buyur, şifa ve afiyet nasip eyle. Ey Şafi olan Allah'ım! Sen ki hastalığı da şifayı da yaratan, her derde deva ihsan eden yegane Rabbimizsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hastalandığınızda Allah'tan şifa dileyin, çünkü şifa veren yalnızca O'dur buyurmuştur. Bizler de bu hadisin hikmetiyle sana yöneliyor, kalpten ve içten dualarımızla şifa diliyoruz. Ne dert varsa içimizde, ne sıkıntı varsa bedenimizde, senin izninle ve merhametinle şifaya kavuşmayı diliyoruz. Dualarımızı boş çevirme. Ya Rabbi, ve şifa olanı indiren O'dur. Ayetinde buyurduğun gibi şifa da senden gelir, deva da senden. Bizlere hastalıklarımızı sabır ve tevekkülle karşılayabilme gücü ver.
Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Maddi ve manevi tüm dertlerimize deva, bedenimize sağlık, ruhumuza huzur nasip eyle. Kalplerimize sükûnet, zihnimize açıklık, ruhumuza ferahlık ihsan eyle. Rabbim, ne kadar aciz olduğumuzu bilerek kapına geldik. Hastalıklarımıza şifayı verecek olan yalnızca sensin. Bize sabır, şifa ve afiyet ihsan eyle. Ey hafiz olan Rabbim! Sevdiklerimizi ve bizleri kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Kalbi kırık olanların gönlünü onar, dertlilerin derdine deva, borçluların borcunu ödeme kolaylığı nasip eyle. Ya Rabbi, merhameti ve huzuru ailelerimize yerleştir. Ey latif olan Allah'ım, hastaların gönlünü ferahlat, acılarını hafiflet. Şifa bekleyenlerin ellerini boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin Allah'ım bedenime afiyet ver, Allah'ım gözlerime afiyet ver, Allah'ım kulaklarıma afiyet ver duasıyla sana yöneliyoruz. Bize ve tüm hasta kardeşlerimize afiyet ve şifa ver. Kalbimize huzur, hayatımıza bereket nasip eyle. Ya Şafi, derdi olan herkese derman, borcu olana ödeme kolaylığı, sıkıntı içinde olanlara ferahlık ihsan eyle. Ya Rabbi, şu anda belki hasta kulların vardır. Küçücük bir şifaya muhtaçtır. Senden şifa beklemektedir. Belki kalbinde bir yükü vardır. Senden hafiflik niyaz etmektedir. Ya Rabbi, belki gönlü kırıktır, kalbi kırıktır, senden esenlik ve ferahlık dilemektedir. Bu kullarına merhametinle, rahmetinle muamele eyle, gönüllerinin muradını ver ya Rabbi. Ey duaları kabul eden Rabbim! Kalplerimizi senin rahmetinle doldur. Bizlere afiyet ve sağlık nasip eyle. Hastalıklarımızı, sıkıntılarımızı, dertlerimizi senin sonsuz kudretinle gider. Ey Şafi olan Allah'ım! Şifa bekleyen tüm kullarına acil şifalar ihsan eyle. Bedenlerimize sağlık, kalplerimize huzur, gönüllerimize ferahlık ver. Ey latif olan Allah'ım! Bizleri hem maddi hem manevi hastalıklardan koru, zorluklarımızı kolaylığa çevir, gönlümüze sabır ve teslimiyet nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri hayırlı işlerde muvaffak eyle, bereketli rızıklarla rızıklandır. Bedenimize sıhhat, kalbimize huzur, ömrümüze bereket ihsan eyle. Ellerimizi açtık, dualarımızı sana arz ettik. Dualarımızı kabul eyle, bizleri rahmetinle kuşat. Günahlarımızı affet, kalplerimizi arındır, bedenimizi sıhhat ve afiyetle donat.
Ey Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle. Şifa bekleyen tüm kullarına şifalar nasip eyle. Dertli gönüllere ferahlık, borçlulara ödeme kolaylığı ver. Bize hayırlı ve bereketli bir ömür, imanla dolu bir kalp ve huzurlu bir hayat nasip eyle. Ya Rabbi, şu anda ellerini bizimle birlikte bu duayı gönlünün muradına niyet ederek okuyan ve dinleyen kardeşlerimizin de dualarını kabul eyle. Bedenlerindeki sancıları, gönüllerindeki sıkıntıları dindir, onlara da senin yoluna yönelen ve o yol üzere hayatına devam eden kullarından olmayı nasip eyle. Amin. Merhaba sevgili dua dostları. Hayatın türlü imtihanları bazen bedenimizi, bazen de ruhumuzu yorar. Sağlık ve afiyetin ne büyük bir nimet olduğunu kaybedince anlarız. İşte bu yüzden bugün sizlerle Rabbimizin Şafi ismine sığınarak hazırladığımız şifa duasını paylaşıyoruz. Bu dua sadece bedensel rahatsızlıklar için değil, aynı zamanda kalbimize huzur, ruhumuza ferahlık ve gönlümüze dinginlik getirmesi için okunabilecek güçlü bir duadır. Hastalıklardan, dertlerden, sıkıntılardan arınmak için Rabbimize yöneliyor, O'nun sonsuz rahmet kapısını çalıyoruz. Sizler de daha fazla dua dostumuza ulaşmak için bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilir ve yorumlarda kendi dualarınızı bizimle paylaşarak daha fazla dua dostumuzun gönlüne dokunmamıza vesile olabilirsiniz. Her birimizin duasının kabul olması, şifaya ve huzura kavuşmanız dileğiyle. Rabbim şifa bekleyenlere acil şifalar, dertli gönüllere ferahlık nasip etsin.